Dünyanın sırlarını bitirdim, evrenin sırlarını çözmeye geldim. Yağmurlu bir Cenevre sabahından hepinize günaydın. Dünyanın sırları peşindeki kadın ben Ceren Alican. Bugün size İsviçre'den sesleniyorum. Sanki dünyanın sırlarını bitirmişçesine evrenin sırlarının araştırıldığı Avrupa Nükleer Araştırma Laboratuvarı'na geldim. Ve İsviçre'ye sırf bunu görmek için geldim. Gerçekten inanılmaz heyecanlıyım. Umarım sizinle de bu heyecanı paylaşabilirim. CERN gezim ile ilgili bütün detayları da video açıklamasındaki blog yazılarında paylaştım. Orayı da kontrol etmeyi sakın unutmayın. Ayrıca çok daha fazlası için Instagram hesabımı takip etmeyi de unutmayın. Gerçekten sırf bunu görmeye geldim. İsviçre'ye, bu kadar pahalı bir ülkeye. <laughs> Tabii ki İsviçre'nin geri kalanını da gezeceğim ama CERN benim bu gezideki en heyecan verici durağım olacak. Hem çok ıslandığım için hem de çok heyecanlı olduğum için vakit kaybetmeden şimdi sizi CERN'e götürüyorum.
CERN yani Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi, Fransa ve İsviçre sınırında bulunan dünyanın en büyük parçacık fiziği laboratuvarı. Tamamı olmasa da heyecan verici bir kısmı atom fiziği meraklıları için ziyarete açık.
Herhalde burayı ziyaret eden ilk Türk blogger benim çünkü hiç Türkçe bir blog sayfası görmedim CERN ziyaretiyle ilgili. Öncelikle bunun gururunu taşıyorum ve parçacık fiziğine an itibariyle giriş yapıyorum. Şimdi bu parçayı dengeli bir şekilde şu sarı yerden alıp buradaki sarı yere oturtmak gerekiyor. Onun için de bunları çeviriyorsunuz 4 kişi aynı anda ama çok dengeli gitmesi gerekiyor. Herhangi bir dengesizlik olduğunda şu ışık yanıyor. Şimdi burada Higgs bozonunu bulacağız. Guitar Hero gibi bir oyun. Mükemmel. Şunları seçeceğiz sadece. Önümüzden geçen parçacıklar arasından. Sadece bunları seçerek Higgs bozonunu oluşturacağız. Wow. Sadece bir tane hatam var. Burada böyle bir VR gözlük var. Büyük hadron çarpıştırıcısını sanal ortamda görebiliyorsunuz. Yani VR olarak görebiliyorsunuz. İnanılmaz bir görüntü.
Yani gerçekten gördüğüm şeyi tarif edemiyorum. Şu fotoğraf falan halt etmiş. Büyük Hadron Çarpıştırıcısı CERN'deki en heyecan verici makine olmakla birlikte dünyanın en karmaşık ve en büyük makinesi aynı zamanda. CERN'ün ziyarete açık olan bu kısmında Büyük Hadron Çarpıştırıcısına dair merak edilen her soru her yaştan ziyaretçi için anlaşılır ve eğlenceli şekilde yanıt buluyor. Modern fiziğin gidişatını değiştiren ve maddenin nasıl oluştuğuna dair ortaya atılan en önemli teoriyi resmen doğrulayan Higgs bozonu da Büyük Hadron Çarpıştırıcısı ile CERN'de elde edilmiş en büyük başarı.
Hadi. Yorulma, dur. Yes. <laughs> Wow. Higgs bozonu.
Yönü galiba. Yönüne dikkat edeceğiz.
Oh. Wow, ikinci Higgs bozonu.
Tam arkamda evrenin şu ana kadar çekilmiş en yüksek çözünürlüklü fotoğrafı duruyor. Big Bang teorisi, büyük patlama, hepimizin bildiği Big Bang teorisi. Big Bang esnasında ortaya çıkan şey madde ve bir de antimadde diye bir şey var. Belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur, bilmiyorum ama Big Bang'de madde ve artı bir de antimadde diye iki tane olgu ortaya çıkıyor. Şu an gördüğümüz, dokunduğumuz, somut olarak algılayabildiğimiz dünya üzerindeki her şey madde. Peki antimadde nereye kayboldu? Big Bang'den sonra CERN'de asıl bunun cevabı aranıyor. Ve şu an gezdiğimiz yerde CERN'de bunun cevabının nasıl arandığına dair çok güzel bilgilendirmeler yapılıyor. CERN'ün gezmesi en keyifli olan bu kısmında 1957 yılına, yani CERN'de kurulumu yapılan ilk atom hızlandırıcının kurulduğu yıla ve mekana gidiyoruz. Hızlandırıcının artık kullanımda olmayan bu parçası üzerinde gösterilen 3 boyutlu animasyonlar bu karmaşık makineyi bizler için daha anlaşılır hale getiriyor.
Together with these electrodes, a radio frequency generator creates the electric fields that accelerate protons from a source inserted in the center of the vacuum chamber. In summer 1957, the synchrocyclotron is ready, and CERN's first accelerator comes to life. The purpose of the synchrocyclotron is to protons have a positive charge and are drawn towards the negative electrode as they traverse the gap between the electrodes.
The magnetic field forces them to follow a circular trajectory, and they return to the gap after one half turn. Meanwhile, the radio frequency generator reverses the polarity between the two electrodes. The protons are now attracted to the opposite electrode and gain more energy. This process is repeated over and over again. Every time the protons make a half turn, they are whipped around faster and the radius of their path increases. After more than 100,000 turns, they have reached an energy of 600 million electron volts and move at 80% of the speed of light. They are now close to hitting the target, and the first experiment can begin.
Bu arkamdaki şey CERN'de inşa edilmiş ilk atom hızlandırıcısı. Burada manyetik bir kalkan içerisinde protonlar hızlandırılıyor ve neredeyse ışık hızına kadar ulaşıyor bu protonlar. Böylece Higgs bozonu ve CERN'de yapılan diğer deneylerin aslında temeli olan alet tam olarak bu arkamdaki alet.
The ATLAS experiment is a complex machine the size of a 10-story apartment building, and it took over a decade to construct. It is made up of several layers of detectors, each designed to study different properties of particles. Monitoring this complex experiment and analyzing the data is a global collaboration of scientists. With research teams on every populated continent, the ATLAS collaboration is one of the largest scientific efforts ever accomplished. Whether they are at CERN or at a research institute abroad, ATLAS members work together to analyze LHC data, operate the experiment, and even construct new detector pieces. Discovering the Higgs boson was just the beginning. From the smallest particles of light to the heaviest quarks, ATLAS scientists are studying the fundamental constituents of matter to better understand the rules behind their behavior. These measurements and discoveries have advanced our collective knowledge of the universe. While our understanding of the subatomic world has advanced rapidly over the past decades, there is still a lot left to discover. The Standard Model describes ordinary matter, but that only accounts for 5% of the known universe. The rest is made up of dark matter and dark energy. But what exactly are they? ATLAS researchers are looking for new particles and forces that could explain these mysteries.
CERN'de harika bir gün geçirdik. Şimdi günün ikinci yarısında Cenevre'yi geziyoruz. İsviçre demek saat demek, İsviçre demek çikolata demek, İsviçre demek İsviçre çakısı demek ve Cenevre hayatımda gördüğüm en zarif şehirlerden net bir şekilde bir tanesi.
Cenevre yüksek yaşam standartları ve düzeniyle Avrupa'da gezdiğimiz en elit ve sosyetik şehir. Temizliği, sakinliği ve kent dokusunun asaletiyle kendini diğer Avrupa şehirlerinden tamamen ayrı bir yerde konumlandırıyor.
Arkamda Alpler ve Leman Gölü. Muazzam bir manzara. Ve Leman Gölü'nün kıyısında mükemmel bir gün batımı eşliğinde şehri keşfediyoruz.
Leman Gölü üzerinden İsviçre-Fransa sınırının geçtiği tertemiz ve berrak bir göl. Kıyısında sadece Cenevre değil, Montreux, Lozan, Evian ve Nyon gibi pek çok büyük şehirde kurulu. Tekne turları gölü ve kıyısındaki şehirleri keşfetmenin en güzel yöntemi.
Bern'den günaydın. İsviçre'deki 3. günümde başkent Bern'deyim ve Bern'in sembolü bu saat kulesiyle Bern keşfime başlıyorum. Burada tam bir günüm olacak. Arkasından yarın çok daha güzel bir yere, Lauterbrunnen'e geçeceğim. İsviçre aslında köyleriyle ve doğasıyla meşhur bir ülke olsa da Heidi köyleriyle, ben bu gezide daha çok şehirlerini keşfediyor olacağım. Asla tek seferde gelip tek seferde bitirebileceğiniz bir ülke değil İsviçre. Oldukça da pahalı bir ülke. Gelmişken gezebildiğim kadar çok yerini gezmek istiyorum ama imkansız tek seferde bütün İsviçre'yi gezip bitirmek ve İsviçre'ye doyabilmek. Cenevre oldukça güzel bir şehirdi. Cenevre'yi çok beğendim. Bern de en az onun kadar güzel. Fakat Cenevre biraz daha elit takılan bir şehir. Başkent Bern biraz daha mütevazi bir şehirmiş Cenevre'ye göre.
Kuruluş hikayesi ve ismi kentle bütünleşmiş ayılardan gelen Bern, İsviçre'nin hem başkenti hem de 5. büyük kenti. Yeşilin ve mavinin her türlü tonuna sahip olduğu gibi ziyaretçilerini sebepsizce mutlu eden bir ambiyansa da sahip olan bu şehir, İsviçre'deki kent hayatının da kırsal hayat kadar güzel olduğunu en iyi şekilde ispatlıyor.
Bern deyince akla gelen en önemli yerlerden bir tanesi Einstein House. Aslında Einstein burada doğmuş büyümüş bir insan değil. Eğitimini Zürih'te görmüş. İzafiyet teorisi üzerinde de Zürih'te çalışmış aslında ve Almanya'da doğmuş. Almanya'nın Ulm şehrinde doğmuş. Fakat Bern'de de Einstein'a çok fazla ithafen göndermeler var. Einstein Müzesi de onlardan bir tanesi. Neden o zaman böyle bir müze var burada diyecek olursanız, Einstein'ın ailesi bir zamanlar Bern'de yaşamış. Evde Einstein'ın ailesinin Bern'de yaşadığı ev.
Şehrin her köşesinde neden Einstein'a dair bir şeyler var sorusunun cevabı Einstein House. Ailesinin bu evde yaşadığı dönemde Einstein de bu eve sıklıkla uğramış. Bern sakinleri de bu dahi adamı şehrin sembollerinden biri haline getirmiş.
Yemin ediyorum kendi kaleme gol atmış gibi hissediyorum kendimi. Normalde ben kızardım böyle orada ne var ki ya diyen insanlara ama ben kendim Bern'e gelmeden önce bende ne var ki ya diyordum. İnanılmaz bir ortaçağ şehri çıktı Bern. Gerçekten bu kadar güzel bir ortaçağ şehri olduğunu hiç bilmiyordum. Okuduğum bloglarda bu konuda itiraf edeyim çok zayıf kalmış. Bern inanılmaz güzel bir ortaçağ şehri. Tam ortasında ayı ini olan kaç tane şehir vardır bilmiyorum. Siz biliyorsanız siz söyleyin bana ama Bern'in orta yerinde böyle bir ayı ini var. Buraya ayılar geliyormuş. Niye geliyorlar bilmiyorum. Nereden geliyorlar onu da bilmiyorum ama böyle bir ayı ini var burada. Ve Bern'in ayıları da çok meşhur. Bütün hediyelik eşyaların üzerinde ayı var. Her yerde burada <laughs> ayılar var.
Ayıların şehrin kurucusu olan Zähringen'in avladığı ilk hayvan ismini şehre vermiş olmasına dair bir hikayesi olduğu rivayet edilse de ayıların nasıl bu kadar şehir sakini haline geldiği hala meçhul. Fakat ayılar hikaye ne olursa olsun Bern'in vazgeçilmezi.
Riga'dan sonra dünya üzerinde gördüğüm tek boş meydan burası olabilir. Arkamda da Bern'in parlamento binası ve İsviçre Ulusal Bankası.
Her ortaçağ şehrinde olduğu gibi tabii ki Bern'de de devasa bir gotik katedral var. Ama öyle böyle değil. Şunun güzelliğine baksanıza. Şimdi Cenevre gibi Bern'de de çok fazla öyle spot noktası yok gezilecek ama şehir çok güzel. İnsanı çok mutlu eden bir şehir. Yani ben buraya geldiğim için çok mutluyum ama buraya geldiğim için mutlu değilim aslında. Burası beni çok mutlu etti. Burada gördüğüm şeyler beni çok mutlu etti. Şehrin ambiyansı, atmosferi beni çok mutlu etti. Dediğim gibi Cenevre çok elegant, çok şık, çok elit bir şehir. Bern çok daha mütevazı, çok daha sade. Sade derken yani Cenevre'ye göre daha sade bir şehir. Ama en az Cenevre kadar Bern de güzel bir şehir. Pahalılık noktasında da eşit derecede pahalılar. <laughs> Bern de çok pahalı. Cenevre de çok pahalıydı. Zürih daha da pahalı. Zürih benim buradaki son durağım olacak ama sadece bir akşam kalacağım Zürih'te. Ben buraya, bu ülkeye bir kere daha gelmeyi çok isterim. Çünkü gerçekten çok beğendim İsviçre'yi. Bu kadar seveceğimi de hiç düşünerek gelmemiştim, açık konuşayım ama çok hayatımda gördüğüm en güzel kasabalardan bir tanesi Lauterbrunnen'den günaydın. Buraya Bern'den trenle geldik. İnanılmaz güzel manzaralar eşliğinde geldik. Her yerden şelaleler akıyor. Birkaç saatim var Lauterbrunnen'i gezmek için ama buraya da kolay kolay doyabileceğimi <laughs> zannetmiyorum. Yüzüklerin Efendisi serisinde Orta Dünya elflerinin hüküm sürdüğü yerlerden biri olan Ayrık Vadi, İsviçre'nin bu şirin köyünden esinlenerek yaratılmış. 70'e yakın şelale, Alplerin buz gibi ve tertemiz sularını tepelerden Lauterbrunnen'e taşıyor. Alplerin arasındaki bu küçük ve turistik köyde büyük şehirlerdeki her türlü imkanın yanı sıra pastoral ve kaliteli bir hayat mevcut. Tepelerden sis asla eksik olmuyor ve lojistik genelde helikopterler ile sağlanıyor.
Merhaba, ne haber? Küçük ve güzel bir teleferik, ardından da kısa bir tren yolculuğuyla Müller'e geldik. 1634 metre rakımda çok güzel bir kasaba burası. Buradan Lauterbrunnen'e yukarıdan görme şansınız var. Manzara inanılmaz. Gerçi sis var biraz ama gerçekten çok güzel. Avrupa'nın çatısındayız şu anda. Bir gezinin, bir videonun daha an itibariyle sonuna gelmiş bulunuyoruz. Şu anda Zürih'teyim. Ben buradan Münih'e geçeceğim. Bir sonraki video Münih'ten gelecek. Gerçekten doyamadığım bir ülke oldu İsviçre. Zaten tek seferde gezip bitirmeyi beklemiyordum ama bu kadar seveceğimi de hiç düşünerek gelmemiştim açık konuşmak gerekirse. Hatta Zürih'i hiç gezemedim. Zürih'i hiç gezemediğim için bayağı üzgünüm. Onu da artık bir sonraki videoda, bir sonraki İsviçre seyahatimde sizinle paylaşıyor olacağım. Cenevre, Bern, Lauterbrunnen ve CERN gezimiyle ilgili bütün detayları paylaştığım kapsamlı blog yazılarını video açıklamasındaki linklere bıraktım. İsviçre'ye gelmeden önce en çok işinize yarayacak bilgileri orada bulacaksınız. Kontrol etmeyi sakın unutmayın. Ayrıca gezimin burada vermediğim bütün detayları için Instagram hesabımda öne çıkan hikayelere bakabilirsiniz. Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Yepyeni ülkelerde, yepyeni şehirlerde, yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.